<clears throat> Abi Inferno'da Banan oyunumuz çok demode değil mi ya? T1 seviyesinde Banana'da fight yapmaya takım yok. Son kaybettiğimiz maçta Banana'yı almaya çalıştık bro. Forze maçında. Ya biz Banana'da B'de Ali Haydar geldikten sonra yerleri değiştirdik. Normalde Can B tutuyordu. Can A'ya geçti. Ali Haydar B'ye geçti. Ondan sonra ne değişti? Önceden mesela pasif savunmamız daha kötüydü bana şeyde B'de. Şimdi pasif savunma güçlü ama aktif. Yani Banana'yı falan kolay alamıyoruz. Öyle bir problem var. O da zamanla oturur. Ama biraz bilmiyorum, istikrarsızlık var ya. Bir maç oynayabiliyoruz, bir maç oynayamıyoruz yani. Mesela Into the Breach Inferno takımı normalde. Onlara karşı çok iyi oynadık. 14-1 bitirdik şeyi, CT'yi. Bir sonraki maç önümüzü görmedik falan yani. İstikrar sağlayamıyoruz. Ama evet, Banana'yı almada bir problemimiz var. T iken de CT iken de. Ama ondan sonra onun üzerine çok düştük. Biraz daha iyi oldu şu an. Hataları fark ettik ne olduğunu bilmem ne. Daha iyi oldu da işte bilmiyoruz ki CS2'de Inferno olacak mı olmayacak mı? Belki de boşa çalışıyoruz yani. Bu aralar öyle bir kafa karışıklığı var yani. Mesela her gün teori yapıyoruz ama belki de boşa da gidiyor olabilir. I don't know. Çünkü bazı mapler bence %100 olmayacak CS2'de. Mesela ben Mirage olacağını hiç düşünmüyorum. Anubis falan kalır ama Mirage falan mümkün değil. Belki Inferno olmaz. Koç, Anubis'ten önce main map'imiz olan Inferno'ya ne oldu öyle? Ya Inferno bilmiyorum ya. Bazen dediğim gibi iyi oynuyoruz, bazen kötü oynuyoruz. Ama işte biz Inferno'da bazı şeyleri değiştirdik. Ama şu an tekrar bir şeyler değiştirdim orada. Şu an bence çok daha iyi olacak Inferno. Takımın bence spor yapması lazım. Hepsi göbekli, katılıyorum. Yeni map beklentim var mı CS2'de? Var. Yani şöyle, yeni map bence şöyle olur. Şimdi CS2 geldi. CS2 gördük. Sanki böyle çok fazla şey değişmemiş gibi. Hani bence yeni bir oyun demek için en azından maplerin de değişiyor olması lazım ki böyle bir yepyeni bir şeyler olsun yani. Anladın mı? Yoksa bu kadar değişiklik bence yeni bir oyun demeye yetecek kadar bir değişiklik değil. En azından şöyle 3-4 map falan değişsin ki komple her şey sıfırdan başlasın. Yoksa aynı maplerle devam ettiğimizi düşünürsen tabii ki fark olur. Çünkü smoke'lar farklı. Ama bence yeterli değil yani bu değişiklik. Keş kabul getirmezler ya. Kabul belki bir sürpriz olabilir ama. Özgür iyi başladı. Koç ne diyorsun? AWP farkı yaratacak mıyız? Yani bence de iyi. Yani AWP'ci hissiyatı var. Main bir AWP yani. Daha iyisi olmazdı herhalde diye düşünüyorum. İyi de performans veriyor şu an. Çabuk adapte oldu. Ama biz ona çok fazla şey yükledik. Bazen mesela karıştırıyor bazı şeyleri. O yüzden ona da zaman lazım da dediğim gibi işte CS2 çıkıyor. O şu an takımların playbook'ları falan komple değişecek yani. Şu anki bizim elimizde sayfalarca kağıtlar var. Onlar hiçbir işe yaramayacak. Sadece belki fikir olarak yarar. Abi takımın mental sorunlar üzerine çalışıyoruz diyorsunuz. Gelişme var mı? Var. Eskisi gibi değiliz artık. Şu an değiliz yani. Komple düzeldik mi? Hayır. <laughs> Hala düzelmedik ama eskisi gibi değiliz. Artık daha pozitif. Yani öyle bir gözlemim var benim.
CS2 ne zaman çıkar koç? Valla bilmiyorum ki, onun bir tarihini verseler de bir rahatlasak artık. Tarihi belli değil abi.